Şey yok ya.
Kimliği lazım hocam. Biz devam ediyoruz.
Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Çekici çağırdınız mı? Çekici çağırmış. Karşı taraftan gelen araç hani taklatarak bana doğru geliyordu. Ben de gaza bastım. Yani kendimi kurtardım, araç benim arkama düştü. Ve sürükleyerek bulunduğu yere şu anda takla devrildiği yerde yatıyor. İçerisinde kendi imkanlarımızla beraber emniyet kemerini keserek içerisindeki kişileri çıkardık. Daha sonra bize yardımcı olanlar oldu. Bizim biraderimle beraber ilk yardım ve müdahale eden kişi biziz. Benim önümden uçup geliyordu zaten. Ben kendim gaza bastım, kurtardım ben aracı. Kendimi kurtardım. Araba benim üzerimden uçarak geçti. Ben gaza bastım, kurtardım kendimi.